Bayram arıyorsun.
Toto down my shoes, Euro step my move.
Hashtag Ramazan bayramınız mübarek olsun.
I just caught the ring, yeah, my fingers hoop.
Şeref sen ikinci çocuk olarak.
Cemal amcam 200 lira verdi.
On the finer things, that's just what I do.
Hi bro.
Winning down like three, me and my brother shoot.
Ne lan ya?
Öp.
Büyük getiren yarın getiren.
Bombastic side eye. Dayım bana da Halil İbrahim'e de Nazi'ye de 10 lira verince side eye.
İşte bu istikrar be. Yine en azından para veriyorlar. Önceden hiç para vermiyorlar ya. Herhalde az kişi var ya, o yüzden.
Olabilir. İlk gelmenin yararı.
Ben var ya bu bayramda 100 lira.
Dur bayramlığımı çekeceğim, tut.
Bayramda 100 lira toplamaya çalışacağım artık. Yeter ya.
Eğdir, eğdir biraz.
İki bayramdır 70 liram oluyor.
Nasıl çok kötü çekiyorsun ya. Ha? Ha böyle.
Tamam şöyle abartmayalım.
Acıpayam havası. Yine de yeşillendi.
Aslında bu da güzel değil. Telefon daha güzel duruyor.
Hayır, bence gerçekte daha güzel duruyor. Baksana, gözünü görmüyor musun?
Ben de beğeniyorum ki gidelim dedim bayram.
Sen görebilirler, paralar bitti ya.
Dede bayram mübarek olsun.
Son gelen ya bulur ya bulmaz.
Dede bayram mübarek olsun.
Var mı?
Var var.
Var mı?
Vay.
Ben al dedim ben.
Ne oluyor, ne oluyor?
Tamam. Hediyem borcum dedim abim varken. Şimdi ona ne olur olmaz dedim.
Paylaşan mı gibi?
Tut. Öyle.
Sağ ol dede.
O da yanım taşıyan diye şey dedi mi?
Değil, aramızda yaş farkı var. Yaş, nesil farkı var.
Ama benim adım Nazife.
Fark etmez, fark etmez.
Dedem Nazife'ye de bana da 20 lira verince bombastic side eye. Eski bayramlar. Eski bayramlar ya. Eskiden burada bir 4-5 yıl öncesinde bir sürü insan olurdu. Bir sürü. En az bu odada belki 20-30 kişi olurdu.
Şerif akşam bir daha çekelim.
Sabah kalktık. Kahvaltı hazırladık. Sonra babam şeyle gitmiş. Saat 7.30'a kaldırdım annem. Ondan sonra kahvaltı mahvaltı. Sonra ben bulaşıkları yıkadım. Biraz yatayım dedim. Bak bir saat ya. Yarım saat, bir saat yatayım dedim ya. Annem üstüme şeker atıyor. Bak normalde evde 5 oda varsa, 6 oda varsa herkes de nedense konuşmak istedi. Telefonu arayıp bağıra bağıra konuşmak istedi. O da benim uyuduğum oda oldu yani. Sen ayağını mı çektin?
Evet.
Çok kötü olmuş.
Abi çektim belli bile değil. Allah rızası için bir kötü olmuş ya.
Beni çekemeyen eyeliner çekiyor, evet.
Eyeliner da çekmiyor.
Yani sen. Evet, çantamızda ne var videosuyla?
Ya makyajım gitmiş ya. Evet arkadaşlar. Hemen açıyoruz. Bir tane Hatice Mam'ın.
Ay ben parfüm sıkacaktım ya.
Bu ne, kafasını yiyor bunu ya.
Unuttum ya. Gerçi dişleri fırçalamayı bile unuttum.
Şey. Ne bu ya?
Evet.
Şöyle.
Bargello.
Çok güzel ya. Bir tane Honor telefon.
Ben şimdi bunu sıkacağım. Siz hoparlörü kısın.
Bir tane ip. Bir de kaş düzelmiş şeysi.
Kaşlarımı açtım dün. Biraz saçma açmışım ama. Niye beni Ali Rıza arıyor ya? Tamam.
Kaça.
Evet, videoya devam ediyoruz. Hadi ya, hızlı ol Nazife biraz.
Tamam ya, dur.
Vakit nakittir ya.
Bir tane krem var, annemden çarptım. Küçük bir krem.
Bitmiş ya.
Bakka. Yine Mehmet Bakka. <laughs>
Evet, linkini aşağıya bırakmayacağım. Muhtemelen cilt kanseri olma riskli.
Hayır, cidden çok güzel. Papatya kokuyor. Bu yine Hatice'nin ablamın.
Aa, bu ne?
Kaç lira haberin var mı?
Lip blush. Kaç lira?
125 lira.
Ya git Allah aşkına. Ne bu?
Allah belamı versin ki 125 lira.
Nazife!
Nazife!
Bela falan okuma. Ne bu?
Allık.
Allık değil bu.
Allıkla ruj. Birleşik. Bak sür istersen çok güzel.
Evet. Ürün deneme.
Hem de kalıcı.
Ruj yap ruj. Baksana. Kanka çok oldu. Tamam işte çok oluyor.
Resmen fiyat performans ürünü.
Fiyat performans olması için ucuz olması gerekiyor.
Biliyorum ucuz oluyor. <laughs> Asla High Sky olmayan High Sky. Oha bu çocuk ne kadar büyümüş.
Kim o?
Şu küçük çocuğa baksana. Şeyin kardeşi o.
Ya Nazife bu ne ya?
<laughs> Ya.
Ne bu?
Aydınlatıcı.
Hayır.
Aydınlandı ya yüzün.
Highlighter diyecektin galiba.
Aydınlatıcı.
Çantamı göster şimdi.
Biraz çok uzun ya.
Çanta şu şekilde.
Biraz çok uzun.
Şöyle takılıyor. Kısa yani.
Oh my god. Oh my god. Nasıl takılıyor abi?
Oh my god. Nasıl?
Şöyle takılıyor. Şimdi sıra benimkisinde. Benimkisi şu şekilde. Benimkisi çapraz takılıyor şöyle. Ben böyle çapraz takıyorum yani. Yani zorunda değilsin. İstersen yanına takabilirsin. Evet, benimkisi içinde cüzdanım var.
Asıl şey gösteren mi?
Oha, cüzdanım ne kadar uyumluyum.
Bak.
İçinde cüzdanım var. Şöyle. Cüzdanımda <laughs> sıcacıktı yürü.
Sıcacıktı. <laughs> Çok kötü ya. Hayır.
Neyse, cüzdanım var. Defacto'dan almış. Bir tane Neutrogena el kremi. Benim gibi eğer böyle kuruysa elleriniz, çatır çutursa, böyle da sürekli iş işlediğiniz için elleriniz böyle kanıyorsa böyle bunu kullanabilirsiniz.
O bak.
Gayet güzel bir el kremi. Şarj aleti, diş fırçası ama macun yok, macun yok.
Diş fırçasını niye getirdin ki? Hayır, diş fırçasını hayır versene.
Bayram olduğunu belli etmemeliyim.
Kahve mi versene?
Hayır, onu özellikle aldım.
Bro.
Dudak kremi. Biolis'in Soft Kiss 111.
Söylüyorum, Biolis'in bu rujları çok kötü.
O kadar da kötü değil. Yani 15 lira mı 20 lira mı ne veriyor yani, ne kadar bir etki bekleyebilirsin?
Ne 15 lirası ne 20 lirası sabah 55 lira 60 lira bu.
Bunlar insanlar var ya, o kadar abartıyorlar. Ben o 20 liraya almıştım.
Hatta daha fazla bile olabilir.
Ben 20 liraya almıştım. Yani insanlar mesela 20 lira veriyor. Dünyanın en güzel ruju olmasını bekliyor. Dünyanın en güzel şeyi olmasını bekliyor.
Ya en güzel değil de.
Emily'nin 226.
Şunlar var ya, gratis'te kaç lira biliyor musun?
Şunu yerden buldum.
Şu bilekliği. Bu benim.
Öyle yani. Anyway. Nazife. Sen annem bayramını kutladığın için benim para vereceğim, senin vermeyeceğimiş.
Bruh. Bruh.
Ne bre? Salaksın.
Hashtag. Hashtag köyde bayram. Hashtag bayram. Hashtag Ramazan bayramınız mübarek olsun. Hashtag, hashtag bayram, eski bayramların tadı yok. Nazif, attığım story'yi gördün mü?
Şimdi koy elini vicdanına. Ben hak ediyorsam eyvallah.
Nazif saatlerce süslendikten sonra beni onun attığın story.
Bu ne ya?
O kadar değil ya. Arkadaşlar reklam. Eğer beni Instagram'dan takip etmek istiyorsanız kullanıcı adım şu.
Ben bile takip etmiyorum.
<laughs> Evet, nasıl takip etmiyorum? Bakın böyle editler yapıyorum.
Edit sen yapmıyorsun. CapCut yapıyor.
Evet.
CapCut. CapCut.
If you love someone you will get smile and love. Oha, Ramazan abimle kombinimiz şey olmuş. <laughs> Dur. Dur. Nazife bizi yan yana bir çek. Hadi dördünüz yan yana.
Aa, tramvay gidiyor.
Böyle şey sen ikinci çocuk olarak girmelisin. Evet, şekerlerimizi de aldık. Evet hanımlar. Öpelim mi? Öpelim, barışalım. Nazife geç, seni çekeyim arkadaşlarınla.
Senin telefon siyah mıydı?
<laughs> Benim trip atmam lazım şimdi.
Nerede baba?
Bayram arıyorsun.
Babam yukarıda.
Senin bıyıkların mı çıkmış?
Kasallarım bile çıktı. Burada bak. Ya berbere gidemedim. Bugün biraz saç sakal karıştı bizim. Biliyorsun.
Belli ya.
Ya berber uyumuş kalmışım ya.
Tanıyamadım ya.
Uyumuş kalmışım ya.
Herkes video istedi. Ne olur dedi.
İşte Cemal amcam 200 lira verdi.
Söyleme ayıptır.
Cemal amcam değil, Cemal ağam.
Ne demişler? Evet, buradan kocama teşekkür ederim. Kocam teşekkür ederim. Kocam, kocam.
Allah. Bak 9 tane yorum. Rabbim seni nazarlardan saklasın. Yakışıklı oldum. Teyzesinin bir tanesi. Fotoğraf bu. Fotoğraf bu.
Bakayım.
Fotoğraf bu bak.
İnsanları kandırmaya ne hakkım var?
Maşallah ne bir yakışıklılık.
Ne bir birleşik mi yazmış?
Ne bir ne bu değil ne bir. Maşallah. Kalp. Maşallah oğlumuz. Ben bu halamı en son 3 sene önce gördüm. Bu amcamı her gün görüyorum. Maşallah Allah uzun ömürler versin inşallah. Süper.
Mesela
Hadi bak bak. Süper.
Ramazan bayramı hakkında ne düşünüyorsunuz Ali Rıza Bey?
Nerede o eski bayram? <laughs> Evet, dinozor keserdik.
İlahi. Mevlüt Bey.
Yemeğinizi bölüyoruz ama. Ramazan bay sesimi kısıyorum ya.
Oğlum ben gaz 30. olacağım herhalde ya.
Bayram hakkında ne düşünüyorsun? Dedem bak.
Şey biraz önce side eye yaptı dedem ya.
Space oldu
Şefi var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Bayram tam uzunca devam ediyor. Hiçbir şey yapmadık.
Gerçekten.
Toplamda topladığım para 60 lira falan babamın dışında.
Nasıl 60 lira? Bu sene olur para verdiler.
Ne? 2, 4, 6. Dün nasıl dedik ki? İşte herkes ne kadar çok para topluyor. Biz hiç toplayamıyoruz falan filan.
Şey dedin 10 lira verenlerle işte
Dur dur sus. Ya nasıl spoiler verme ya. <laughs> Şeydi ondan sonra ben dedim ki biz dedim bir sürü kuzen izledim. Annem 12 kardeş. Biz dedim bir sürü kuzen izledim. Hangi birinin kaç para verecekler dedim. Hepsini 20 verseler olmaz. 10 lira verseler de hani 20 yaşındaki kıza 10 lira mı verilir ya dedim ben. Hani dalga geçer gibi dedim. <laughs> Sonra sabah oldu. İlk gittik dayımların ne yaptık? İkimiz de 10'ar lira verdi. Ay şuraya bak çok güzel. Köyümüzü gösterelim biraz. Gerçekten var ya şu an bu açı çok güzel. Sivas'ta okuduğum çok belli ediyor. <laughs> Her gördüğüm ağacı çiçeği böceği çekiyor. Bir de bugün şey yaptılar ya, üzüldüm. Sivas hayatında gittim en kötü yerde falan dedim. Biraz çek. İşte bunu çek. Çekilmeye değer. Hi. Hi bro.
Yunanistan'da giderim. Kaç yüzle.
Rahat gidin diye koltuk getirdik bak sizin için.
Konfor süper.
Atalım size.
Arka koltuğa geç. Yürürüz biz, yüzüyoruz. Şurası zaten.
Biz niye buraya geldik o zaman? Bakkala girecektik.
Tamam bakkala gidin. Gelme gelme. Evet bırakıyorlar seni, koş.
Yemek bu bir tuzaktı.
Trendyol.
Ürün yerleştirin. İyi bayramlar. Bu işte fiyat performans.
Herkes yeşil Yani ben seni gördüm elbise giyiyor.
Sen de sarıl hadi.
İki teravih gittik orada hemen bir baktım elbise.
Hepiniz yeşilsiniz ya. Bir poz verin hadi.
Tamam. Nasılsınız?
Bakalım bir şeyi.
Ay nasıl?
Böyle diğer türlü.
The next day.
Bayram mübarek olsun.
Bayram mübarek olsun.
Abacım.
Abacım olsun. Oh.
Bayram çocuğu gibi olduk ya.
Neyle?
Aynı ya.
Ne olmuş?
Aynı üstümüz aynı.
Kanka ver.
Deden gelmedi ama. İsmail daha büyümedin sen.
Teyze bayram mübarek olsun.
Ben. Annen gelmedi.
Sevda Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim.
Ben adım Nergis. Soyadım Maksu. <laughs> Nasılsınız Sevda Hanım?
İyiyim. Kim yok çıktı.
Böyle yan çekmen gerekiyor.
Şerif abi gelsene be. Merhaba. El sallayın kameraya. Şerif ablam telefonuyla bir şeyler. Kameraya. Kameraya el sallayın kameraya. Kameraya el sallayın kameraya. Anne anne. Kamera. Kameraya el salla. Dede kameraya el salla.
Niye kızım?
Kameraya el salla diyorum.
Ha?
Kameraya el salla. Benden asla YouTube çeken bir adam olmaz. Kadın ya da veya. Orada ilahi okunurken bizim halimiz.
Tövbe estağfurullah.
Bizim halimiz.
Ne?
Çek. Orada ilahi okunurken bizim halimiz. Çek.
Bu ses kimin? Dayım.
Evet dayımın.
Eminim inler Allah.
Kabe'de hacıları hudar Allah. Ay gökini.
Nazife ile çayı şekersiz işlemesi için yanına küçük bir tatlı tabağı hazırlamak istedik. <laughs> Küçük, minik.
İki çeşit baklava.
Cevizli ve fıstıklı.
Çayı şekersiz içiyoruz.
Dostlar merhaba, videonun editinden geliyorum. Ben hayatımda böyle karışık bir video editlemedim. Böyle bir şey olamaz gerçekten, inanamıyorum kendime şu an. Bugün ayın 4'ü. Yani videonun üstünden kaç gün geçmiş? 10-12 gün falan geçmiş. Çok uzun tutmak istemiyorum. Zaten video uzun olacak muhtemelen. Özür dilerim. Gerçekten daha güzel bir video çekmek isterdim ama çok karışık, böyle arkadan sesler geliyor. Birileri birilerinin dedikodusunu yapıyor oluyor. Oraları falan kesmek zorunda kaldım. O yüzden biraz sinirim bozuldu. Bir saattir bak 55 dakikalık videodan yani yarısındayım, 20 dakikalık video kaldı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Sinirimden çatlayacağım şimdi. O yüzden kusuruma bakmayın. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Neyse siz videoya devam edin. İnşallah beğenirsiniz. Video çekiyorum şu an.
Çekiyorum çekiyorum.
Orada dedemgildeydik. Dedemgilden bizim eve geldik. Bunu söyleyecektim. Aslında ben bunu söylemek için açmıştım videoyu, unutmuşum. Evet bak kameraya bakmadan konuşuyorum. Bak kameraya bakmadan. Kamera burada. Öptüm, bye. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Ben Şerife.
Ben Şerife. Arka fon.
Ünlü.
Evet bugün düğünümüz var.
Rüzgarlı bir günden herkese merhaba. Ben Şerife Ünnü. Bugün sizinle beraber bayramın ikinci gününü kutluyoruz. Kameraman olarak Sevdi Hanım var. Hemen Sevdi Hanım'ı çekelim. <laughs> Dişsiz.
Keme bulgur yeme.
Biraz gökyüzünü çekmek istedim takipçilerime. Belki onlar köyde yaşamıyordur. Belki onların gökyüzüsü yoktur köyde yaşamadıkları için.
Bir tane robot geliyor.
Lan müzik kapandı ya. Dişlerinizin olmaması hakkında ne düşünüyorsunuz? Boş ver, benim de eskiden dişim yoktu. Hem de siyahtı. Hiç hoş zamanlar değildi. Sonra teyzem bir dedi ki ya boş ver dedi. Ben çok ağlıyordum eskiden, böyle dişlerim çok simsiyahtı böyle işte şeyden, antibiyotikten dolayı ne. Sonra hatta üzüldü teyzem dedi. Dedi boş ver dedi, niye ağlıyorsun dedi. İleride senin güzel güzel dişlerin çıkar dedi. Sonra ben <laughs> istemedim o kadar çok. İlahi buraya gülme pek.
Annem de dedi ki bir dakika hayır. Annem de dedi ki.
Neyse kapatayım o kadar. Piercing.
Baban göster var. Piercingin gösteriyor sana. Çok da o tarafta.
Benim. Beğendin mi?
Derdin mi?
Deldirdim.
Hemen ben bir tutağı ediyorlar, dili de diyorlar. Yok bir tane şey daha
O akıllıdır, delmez öyle yapmaz. Herkese merhaba dostlar. Bayramın ikinci gününün sonundayız. Aslında bayram bitti diyebiliriz şu an. Maalesef bayram geçen seneki kadar şey geçtiğini söyleyemem. Ama yine güzeldi, fena değildi. Elimden geldiğince video çekmeye çalıştım. İnşallah güzel bir şeyler çekebilmişimdir, beğenmişsinizdir. Şimdi videoyu kapatacağım. Kapatacağım galiba. Emin değilim. Daha bir şey çekmezsem yani. Eğer videoyu kapatmışsam videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Öyle yani. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşürüz.